Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, Ya Kerim, Ya Gaffar, Ya Rahim, Ya Rahman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yu'azzim şe'airallahi fe inneha min takvel kulub. Sadakallahul azim. Mevlamız Celle Celaluhu şu mübarek cuma günümüzü hayırlara vesile eylesin. Yaptığımız ibadetleri, hayır ve hasenatı, ameli salihayı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Cümlemize ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Bizi bir an dahi olsa nefsimizle baş başa bırakmasın. Şeytanın oyunlarına kapılmaktan, nefsin hile ve tuzaklarına aldanmaktan Mevlamız cümlemizi, cümle Müslümanları muhafaza buyursun. Kıymetli müminler, Mevlamız Celle Celaluhu kendisine özel insanlar seçebiliyor. Mesela peygamberler. İşte bir ayet-i kerimede şöyle geçiyor. Estaizu billah. Allahu yastafi. Allah seçer. Minel melaiketi, meleklerinden seçer. Mesela Cebrail aleyhisselamı seçmiş, Mikail aleyhisselamı seçmiş, Azrail aleyhisselamı, İsrafil aleyhisselamı seçmiş. Onlara daha ayrı görevler vermiş. Onları üstün tutmuş. Allahu yastafi minel melaiketi rusulen minen nas. İnsanlardan da peygamber seçer. Allah seçer. Yani bu peygamberlik çalışılıp da kazanılacak bir şey değil bu. Bu Allah'ın seçmesiyle oluyor. Tabi son peygamber, son nebi, son Resul Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ondan sonra artık başka peygamber gelmeyecek. İşte kıymetli müminler, nasıl Allah meleklerden seçiyorsa, insanlardan seçiyorsa, mesela mekanlardan da seçiyor. Mesela Mekke-i Mükerreme'yi seçmiş Allah Celle Celaluhu. Kabe-i Muazzama için Mekke'yi seçmiş. Yani İstanbul'da değil, Ankara'da değil, Avrupa'da değil, Asya'da değil. Hani herhangi bir yerde değil de Allah Kabe-i Muazzama'nın inşası için nereyi seçmiş? Mekke-i Mükerreme'yi seçmiş. E seçer Allah Celle Celaluhu. İşte Mescid-i Aksa için Filistin'i seçmiş. İşte nasıl böyle seçiyorsa Allah Celle Celaluhu vakitleri de seçiyor.
Nasıl? Yani rahmetini bol bol yaymak için, mağfiretini bol bol yaymak için, insanların üzerine akıtmak için Allah Celle Celaluhu özel vakitler seçiyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyurdu ki, şu beş gecede dualar geri çevrilmez. Ne onlar? Recep ayının Recep ayının ilk cuma gecesi, Recep ayının ilk cuma gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi, cuma geceleri, Ramazan bayramı gecesiyle ve Kurban bayramı gecesi. Bakın beş tane gece. Efendimiz buyurdu ki bu beş gecede dualar çevrilmez. E, anlıyoruz ki Mevlamız Celle Celaluhu kendisine özel vakitler de seçiyor. Kadir gecesi bunlardan bir tanesi, Miraç gecesi bunlardan bir tanesi. Mesela işte yine biz Mevlid kandilini Peygamber Efendimiz doğduğu için kutluyoruz. Yani böyle özel geceler var. Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin, lütfunun arttığı, fazlalaştığı, ziyadeleştiği özel geceler. İşte kıymetli müminler, üç aylar bunlardan en önemlileri. Yani neden? Bakıyoruz, Regaib gecesi üç aylarda, Miraç gecesi üç aylarda, Berat gecesi üç aylarda, Kadir gecesi üç aylarda. Yani hep böyle öne çıkan geceler hep üç aylarda ve bu üç aylar dediğimiz Recep, Şaban, Ramazan da kıymetli müminler, Efendimiz şöyle anlatıyor. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim ayım diyor. Ramazan ayı ise ümmetimin ayıdır. Yani ayrıca bu aylar Recep, Şaban, Ramazan özel taltif edilen, övülen aylar bunlar. Ama hemen bir parantez açayım. Muhterem Müslümanlar, işte bu son yirmi yıl veya otuz yıl diyebiliriz. Belki daha öncesi, hani kırk yıl. Ee, öyle filmler çevrildi ki Türkiye'de böyle en komik tipler, en çok alaya alınan tipler isimleri Recep, Şaban, Ramazan konulduğu için artık insanlar bu isimleri koymuyor. Yani artık bir insanın çocuğu olduğu zaman Şaban ismini koymuyor. Ama bakın kırk yaş yukarı insanlara bakın. kırk yaş yukarı büyüklerimize bakın. Şaban ismi var. Ramazan da var, Recep de var. Ama şöyle kırk yaş altı baktığınız zaman hele Şaban ismini hiç göremiyorsunuz. Belki işte Recep'le Ramazan o da nadir. Yani o da çok az. Yani bu isimleri böyle kullana kullana kötü bir duruma düşürdüler. Artık insanlar ne yapıyor mesela bu isimler söylendiği zaman aklında güzel şeyler canlanmıyor. Güzel hatıralar canlanmıyor. Halbuki Recep, Şaban, Ramazan çok önemli vakit dilimleri.
Üçü de öyle ama gel gelelim işte bazı böyle filmlerle, programlarla ne yaptılar? Bu isimler söylendiği zaman artık insanların aklında hep kötü şeyler, böyle alaylı komik şeyler canlanıyor. Mevlamız Celle Celaluhu tabii ki yeniden hakka, hakikate dönmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet, tabii insanların yani hatıralarından, akıllarından bunları silmek zor yani. Bunlar hemen silinmiyor. Mevlamız Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'le, hadis-i şeriflerle çok meşgul olmayı cümlemize nasip eylesin. Kıymetli müminler, üç aylara Allah nasip ederse önümüzdeki pazartesi günü giriyoruz. Bir Recep. Efendimiz öyle buyurdu. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan ümmetimin ayı buyurdu. Şöyle bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Recep Allah'ın ayıdır. Her kim Recep ayına ikram ederse Allah da ona dünya ve ahirette ikram eder. Allah da ona dünya ve ahirette ikram eder. Hatta şöyle bir kıssa anlatılır. Tabii ben her fırsatta söylüyorum. Yani bir kıssa Kur'an-ı Kerim'de varsa o başımızın tacı. Hadis-i şeriflerde varsa, sahih hadislerde tamam o da başımızın tacı. Ama bunların haricindeki kıssalarda kıymetliler ders dinlemek için, e, estağfurullah, ders almak için anlatıyoruz veya dinliyoruz. Yani bir kıssa ki Kur'an'ın özüne uymuyor, sünnete uymuyorsa, İslam'a uymuyorsa biz onu kabul etmeyiz. Yani bir kıssa anlatılıyor. Yani Kur'an'a aykırı içinde şeyler var. Materyaller diyorlar artık ona. Ondan sonra ya da sünnet-i seniyeye aykırı şeyler var. E bunlar varsa artık biz ne yapıyoruz? O kıssaları yani kabul etmiyoruz. Kusura kalmayın, bunu biz kabul edemeyiz diyoruz. İşte bir teyzemiz varmış da zamanın birinde özel Recep ayı için elbise diktirmiş teyzemiz. Pahalı bir elbise. Güzel bir elbise. Her Recep ayı geldiğinde o elbiseyi giyermiş. Diyor ki Recep ayı Allah'ın ayı diye Recep ayına özel bir hürmeti olurmuş ablamızın. Recep ayında fazla fazla hayırlar, fazla fazla sadakalar, fazla fazla tesbihler, namazlar, oruçlar. Recep ayı ayrı geçiyor teyzemizin. Ve gün geliyor, vefat ediyor. Ondan sonra işte herhangi bir sebepten dolayı değişik şeyler anlatılıyor. Kabri açılıyor. Kabri açılıyor. Ondan sonra bakıyorlar ki yok yerinde. Yani bayağı bildiğin yok yani. O naaş yerinde yok. Allah Allah, nasıl olur ya, bizden önce biri mi geldi, götürdüler mi bunu? Hani insanlar böyle hayret ederken orada gönül ehli bir zat var. Açanlardan bir tanesi e, ona diyor ki o kadın için, o kadın bizim Recep ayımıza aşırı hürmet ederdi, aşırı ikram ederdi. Biz onu orada yerinde bırakacağınız mı zannettiniz diyor.
Orada yerinde bırakacağımızı mı zannettiniz? Yani artık biz onu özel bir yere aldık diye böyle Recep ayı ile alakalı bir kıssa anlatılır. Zaten hadis-i şerif de var. Efendimiz öyle buyuruyor. Recep Allah'ın ayıdır. Her kim Recep ayına ikram ederse. Şimdi aya nasıl ikram olur ki? Yani ay insan mı ki ikram edelim yani? Bir canlı mı? İşte burada ne oluyor? Yani biraz daha özel tutmak lazım. Tesbihleri, zikirleri, istiğfarları çoğaltmak lazım. Namazları çoğaltmak lazım. Sadakaları çoğaltmak lazım. İşte oruçları çoğaltmak lazım. İşte böylece insan ne yapmış oluyor? Recep ayına özel bir ikramda bulunmuş oluyor. Efendimiz de buyurdu ki her kim böyle yaparsa Allah da ona dünya ve ahirette özel ikramlarda bulunur. Yine kıymetli müminler, Recep ayının özelliklerinden bir tanesi. Az önce söylemiştik. Efendimiz buyurdu ki Recep ayı Allah'ın ayıdır. Peki Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Baştan aşağı sadece Allah'tan bahsediyor. Bir sure ki baştan aşağı sadece Allah'ın zatından ve sıfatlarından bahsediyor. Hangi sure o? İhlas suresi. Değil mi? Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Allahu samet. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelit doğurmamıştır. Ve lem yulet doğurulmamıştır. Ve lem yekullehu kufuven ehad. Hiçbir şey ona denk değildir. Bakın bir sure baştan aşağı sadece Allah'tan bahsediyor. O yüzden Recep ayında da İhlas suresini çok okumak lazım. Recep ayında İhlas suresini böyle yürürken, giderken, gelirken, arabada vesaire, hatta böyle özel vakitler tayin etmemiz lazım. Hani çünkü aya ikram edeceğiz ya, hani Allah'ımızı razı edeceğiz. O yüzden bu ayda İhlas suresini çok okumak lazım. Mesela şimdi Şaban ayına gelince, Şaban ayı için Efendimiz ne buyurmuştu? Şaban benim ayımdır dedi Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. İşte Şaban ayına gelince de kıymetli müminler o zaman da salavatı çok çekeceğiz. Salavat çok getireceğiz. Neden? Efendimiz ne buyurdu? Bu ay benim ayım. Hatta onunla alakalı yine şöyle bir hadis-i şerif var. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki Şaban benim ayımdır. Şaban ayı geldiği zaman Allah Celle Celaluhu arşta bulunan meleklere seslenir. Meleklerim bakın benim kullarıma. Şaban ayı geldiği zaman benim sevgilimin ayına özel bir hürmet ediyorlar. Salavatları çoğalttılar, ibadetleri çoğalttılar, zikirleri çoğalttılar, sadakaları çoğalttılar ve buyuruyor ki hadis-i şerifin devamında ben de izzet ve celalim hakkı için af ve mağfiretimi onların üzerine indiriyorum diyor. Böyle bir hadis-i şerif var Şaban ayı hakkında. İnşallah Rabbim hayırlısıyla ulaştırsın hem Şaban'a hem Ramazan'a.